Merhaba İtalya. Just Cargo olarak İtalya Milano'da yeni lojistik üssümüzü faaliyete aldık. Artık Türkiye ve diğer ülkelerden İtalya'ya kargo göndermek çok daha kolay ve hesaplı. Tüm kargolarınızı kapınızdan aldığımız, depoladığımız ve kapıdan kapıya teslimat yaptığımız toplam 8000 metrekare alanda 4000 metrekaresi kapalı tam otomasyonlu lojistik merkezimizde hızımıza hız, gücünüze güç katıyoruz. Geniş araç filomuz ve alanında uzman ekibimizle kargolarınız bizimle güvende. %100 milli ve yerli sermayeli bir şirket olarak ülkemizin bayrağını uluslararası alanda dalgalandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Just Cargo. Kargo göndermenin en kolay yolu.